Şimdi emeklilerimiz sesini duyurmaya çalışıyor. Çünkü alacakları zamdan hiç umutları yok. Onlar emekli maaşlarına yapılacak zam için mücadele ederken engellemeler devam ediyor.
Sokaklardalar. Hem de bu ayazda yer sofrası kurdular. Menüde ise soğan ekmek var.
Soframız işte görüyorsun. Soğanın kilosu on liraya toptan alıyorsun.
Ne ileri yaşlarını aldırdılar, ne hastalıklarına, ne de havanın ayazına. Emekliler buz tutmuş kaldırım taşına kurdukları yer sofrasında soğan ekmekle insanca yaşamak istiyoruz diye haykırdı. iki bin yirmi beş yılını açlık sınırının altında on altı bin sekiz yüz seksen bir liralık aylıkla geçiren milyonlarca emekli geçim yükünün altında isyanda. Birçok ilde tüm emeklilerin sendikası sokaktaydı.
Ev kirası yirmi beş otuz, bana veriyor on yedi on sekiz. Mezara kadar borçlu gideceğiz zaten ya. Bunu yöneten insanlar düşünmüyor mu ya? Hiç mi vicdan yok kardeşim? Yeter artık, yeter.
Dar gelirli emeklilerin gözü TÜİK'in açıklayacağı Aralık ayı enflasyonunda ama talepleri yirmi bin lira seyyanen zam. Çünkü Aralık ayı enflasyonu yüzde bir gelirse altı aylık enflasyon farkıyla maaşları yüzde on iki virgül üç artacak. En düşük emekli aylığı on sekiz bin dokuz yüz elli yedi liraya çıkacak. İstanbul için Aralık enflasyonunu yüzde bir virgül yirmi üç açıklayan İTO verilerine göre ise altı aylık enflasyon farkı yüzde on dört virgül on iki. Bu da en düşük emekli maaşının on dokuz bin iki yüz altmış dört lira olması demek.